Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anladığınız üzere retelling önerilerimle karşınızdayım. Bayağıdır böyle toplu videolar çekmiyordum. Bugün çekeyim dedim. Ve saçım da olmadı bu arada. Düzgün yapamadım ama yapacak bir şey yok. Videoya geçmeden önce sizin retelling önerileriniz varsa veya retelling kitapları ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Favori retelling kitabınız hangisi vesaire, bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Instagram'a gelmeyi de bu arada unutmayın. İrem of the Wildfire açıklama kısmında da zaten Instagram hesabımın linki var. Bir kere bu konsepte çekilen bir videonun ilk serisi bana göre zaten kesinlikle şöyle gösteriyorum. Ay Günlükleri serisi olmalı. Ay Günlükleri benim ilk okuduğum retellinglerden biri sanırım ve favori retellinglerimden de biri aynı zamanda. Bu yüzden de kesinlikle ve kesinlikle bu videoya dahil etmek zorundaydım zaten ve ilk olarak bundan bahsetmek de zorundaydım. Şöyle ilk kitapla başlayalım. Cinder. Cinder adından da anlaşıldığı üzere Cinderella'nın retelling'i. Cinderella'nın hikayesini biliyorsunuz zaten. O yüzden çok bahsetmeyeceğim ondan ama buradaki Cinderella'mız bir cyborg. Aynı zamanda da part Asyalı diyebileceğimiz bir karakter. Prens de Asyalı. Neydi ya? Yakın Doğu İmparatorluğu muydu? Neydi? Öyle bir isim koymuştu yazar sanırım bu imparatorluğa da. Onun prensi, baş erkek karakterimiz. Bu biraz daha yavaş. Serinin diğer kitaplarına göre biraz daha yavaş ilerliyor. Ben bu kitabın yarısını okurken bayağı sıkılmıştım ilk yarısını okurken. Ama sonraki yarısı da böyle çok güzel devam etti. O yüzden hani ilk yarıyı atlatabilirseniz serinin devamı ve diğer yarı çok güzel. Yani bangır bangır geliyor. Şunu söyleyeyim. Dünya ve Ay savaşta gibi bir durum var. Yani araları gergin bu seride. Yani gerçekten çok yaratıcı bir seri olduğunu düşünüyorum. Hani retelling yazılacaksa bu şekilde yazılmalı dediğim serilerden bir tanesi. Ben zaten retelling okumayı çok seviyorum. Bu yüzden de bu kitapları okurken aşırı keyif almıştım. Serinin ikinci kitabı da Scarlet. Zaten adından da anladığınız üzere kırmızı başlıklı kızın hikayesi. Çok spoiler gibi olur mu bilmiyorum ama Wolf isimli karakterimizle love interestler. Hani Scarlet ve Wolf. Bu yüzden yani hoşunuza gideceğini düşünüyorum kesinlikle. Sanırım benim serideki favori kitabım bu. Hani hepsi çok güzel. Hepsini çok sevdim ama Scarlet'ın böyle yeri başka hep kalbimde. Wolf'u da çok sevmiştim. Hatta bir alıntı vardı çok güzel kitaptan, onu da söylemek istiyorum. Sana ihanet ederek yaşamaktansa onlara ihanet ederek ölmeyi tercih ederim gibisinden bir şey söylüyordu bir karakterimiz diğer bir karakterimize. Tam böyle direkt cümleyi söyleyememiş olabilirim ama bu cümle aklımda kalmış. Yani yıllardan beri ben bu seriyi bayağı önce okudum. Hani kafadan bir beş yılı falan vardır diye düşünüyorum. Yeniden de okuyayım hatta ben bunu yakında bak. Üçüncü kitabımız Cress. Cress kitabı da Rapunzel'in retelling'i. Gerçekten çok güzeldi bu da. Ben bunu çok merakla bekliyordum. Çünkü ben Rapunzel'in hikayesine çok bayılmasam da Disney'in Rapunzel'ini bayağı seviyordum. Bu yüzden hani bunu çok merak ediyordum. Buradaki Rapunzel'imiz de bir kuleye değil de bir uyduya hapsolmuş. Uzayda bir uyduya hapsolmuş. Ve saçının uzun olmasının sebebi de uydusuna makas, bıçak gibi kesici aletler sokamamamız. Böyle bir durum vardı. Ve Love Interest'te de bunu söylemek gene spoiler olmaz diye düşünüyorum. Kaptan Carswell mıydı? Neydi adı? Kaptan Tron muydu? Thorn muydu? Thron'du galiba. Kaptan Thorn. Tamam, Kaptan Thorn'muş. Love Interest'i de oydu ki o da bir tık hani ya tam öyle sayılmaz ama öyle de sayılır bence.
Dur neyse onu söylemeyeyim. Onun neyi temsil ettiğini söylemeyeyim. Zaten anladınız kaptan hani. Neyse. Yani bu seriyi de, ya bu kitabı da çok beğendim. Aslında benim hepsi Cinder hariç. Her ne kadar ikinci yarıda çok güzelleşmiş olsa da hani o favorim olamaz. Ama hani bu serideki kalan kitapların hepsi benim favorim olabilirdi. Yani Scarlet'ın bende ayrı bir yeri olmasa. Çünkü hepsini ben çok beğendim ve çok zevk aldım okurken. Yani elimden bırakamadım. Winter'da şöyle gösteriyorum. Pamuk Prenses retelling'i. Burada da gene muhafızla. Hani çocuk, bu arada Friends to Lovers kitabı aynı zamanda da. Muhafızı çocukluk arkadaşı ve o hikayedeki... E neyse zaten okurken anlarsınız ya. Bir düşündüm de şimdi birkaç bir şey söyleyecektim. Söylemekten vazgeçtim. Ya çok güzeldi. Keşke bu seriye de devam etseydi yani yazar. Hiçbir olay olmasına gerek yoktu. Ben sadece bu karakterleri okurdum yani. Benlik okeydi. Sonrasında Dikenler ve Güller Sarayı serisi var. Ama spesifik olarak bu iki kitap. Şimdi neden iki kitap derseniz eğer, ikisi de bence retelling'de. Bu bir güzel ve çirkin retelling'i. Bu da bence bir güzel ve çirkin retelling'i ama aynı zamanda da Persephone ve Hades retelling'i bana soracak olursanız. Aynı retelling'i iki kitapta anlatmış gibi Sera. Aynı zamanda burada da biraz hani Hades ve Persephone retelling'i gibi bir durum da var. Zaten güzel ve çirkin hikayesi de Hades ve Persephone'ye birazcık benziyor. Yani seriden kısaca bahsetmem gerekirse eğer, işte Feyre diye bir karakterimiz var. Kendisi avcılık yapmak zorunda aç ailesini beslemek için ormana gidiyor. Ama ormanda duvarın yanında, duvar dediğimiz yerde peri dünyası ile insan dünyasını ayıran işte bir duvar. Orada avlanırken işte türlü türlü olaylar oluyor ve biz sonrasını okuyoruz. Şöyle gösteriyorum. Yani Sis ve Öfke Sarayı'nın retelling durumları ile ilgili, yani hem Hades ve Persephone'nin hem de güzel ve çirkin retelling'i olduğunu söylemiştim ya bu kitabın. Bununla alakalı da istiyorsanız detaylı bir video çekebilirim. Yorumlara yazın izlemek isterseniz. Sonrasında Yalnızlığın Kara Laneti var. Ben bunu beğenmedim bu kitabı. <laughs> Hemen önce bununla başlayayım. Yani başta meh buldum. Sonra beğenmediğime kanaat getirdim çok fazla. Devam kitaplarını okumak istemememden kaynaklı bir durum sanırım beğenmemem. Çünkü aldığım spoilerlardan dolayı böyle kötü şeyler düşünüyorum devam kitaplarıyla ilgili ama neyse, şu an konumuz bu değil. Güzel ve Çirkin Retelling'i kitap. Bu durumu da iyi yapmış ama iyi de yapmamış çok, bilmiyorum. İyi Kötü Meh videosunda bu kitaptan detaylı bahsettim. Eğer izlemek isterseniz şu yukarıdan zaten bulabilirsiniz. Oradan izleyebilirsiniz. Burada da Prens Ren diye bir karakterimiz var. Bir de Harper diye bir kadın karakterimiz var. Prens Ren'in işte diyarı, ülkesi vesaire lanetlenmiş krallığı. Ve bu laneti bozabilmek için de zaten hani güzel ve çirkinin klasik hikayesini biliyorsunuz. Birini sanırım kendine aşık etmesi mi ne gerekiyordu? Öyle miydi ya? Uyduruyor muyum? Neyse. <laughs> Uyduruyorsam da siz de böyle zannedin. Onun yanında kalan tek asker de dünyadan buna kız getiriyor bu durum için. Öyle işte Harper'da o getirdiği kızlardan biri. Bayağı insan kaçırıyorlar yani. Yani kötü değildi aslında. Ama kötüydü de. <laughs> Ya bilmiyorum. Ya bu kitapla ilgili duygularım karışık. Aslında çok önermem. Ama böyle çerezlik öylesine okuyacağınız kitaplar arıyorsanız da önerebilirim. Şöyle de göstereyim kapağını. İç kapağı da şöyle. Okuduğum en başarılı güzel ve çirkin retelling'i değildi ve tek kitap olarak kalsaydı daha mutlu olurdum. Öyle söyleyeyim. Sonrasında Krallığı Öldürmek var. Bu da bir Little Mermaid, yani Küçük Deniz Kızı retelling'i. Ben bu kitabı çok beğendim. Bu kitapla da ilgili çektiğim bir video var. Bu yayına girene kadar artık atmış olmam lazım. O videoyu çekeli gerçekten aylar oldu. Hatta bu bununla çekmiştim galiba. Üzerimde bu kazan vardı yine. Ben bu kitabı bayağı beğendim. İnsanlar beğenmiyor. Ben zaten çok büyük beklentilerle okumadım. Böyle çerezlik, bir çırpıda bitirdiğim hoş bir kitaptı yani. Benim hoşuma gitti. Ben öneriyorum bu kitabı. Lyra diye bir kızımız var. Lyra bir siren prensesi. Aynı zamanda da adını telaffuz edemediğim Elian diyeceğim ben.
Alien diyeceğim. Alien diye bir de prensimiz var. Bu kişi de sirenleri öldürüyor. Özellikle de siren katili adı verilen Lyra'yı öldürmek istiyor. Yani siren prensesi olan Lyra'yı. Ve bu Enemies to Lovers hikayesini okuyoruz. Hani hem Lyra katil, bu durum çok hoşuma gitti. Çünkü katil fictional kızları seviyorum. Hani bu durum o yüzden bayağı hoşuma gitti. Hem de Enemies to Lovers yani bence güzeldi. Hem de Küçük Deniz Kızı'nın hikayesi bana hep böyle harcanan Disney hikayelerinden gibi geliyor. Çünkü çok salak bir kızdı Ariel. Ariel. O yüzden hani böyle bir retelling olması benim çok hoşuma gitti. Keşke, yani bunu bir videomda daha söyledim galiba ama emin değilim. Keşke Disney bunun remake'ini yapsaydı. Hani şimdi film geliyor ya, hani bunun olsaydı o, keşke bunun, bunun filmi çıksaydı. Yani gerçekten onu kesinlikle ve kesinlikle daha çok tercih ederdim. Sonrasında Tuz ve Keder Evi var. İyi Kötü Meh videomda bu kitaptan da daha detaylı bahsettim bu arada. on iki Dans Eden Prenses'in retelling'i. Ben çok zevk aldım bu kitabı okurken. Çok keyif aldım. Klasik okuduğum kitaplardan da değildi. Bir tık böyle paranormal mi denir ne denir bilmiyorum ama ona kayan bir konusu vardı. Benim çok hoşuma gitti. Hani kesinlikle öneriyorum. Böyle bir gerilim filmi izlersiniz ya. Tam olarak korku değil, o yüzden gerilimi tercih ettim. Doğru bir kelime seçimi olduğunu bilmiyorum ama aynı onun gibiydi. Yani o hissiyatı verdi bana. Yani ben okurken cidden korktum. Ben çok kolay korkan bir insan olduğum için de korkmuş olabilirim bazı yerlerde ama yani genel olarak çok hoşuma gitti. O yüzden de öneriyorum. O gerilim etkisini bence güzel yazmış yazar. Ki bence yani böyle korku kitapları yazarken insanı germek veya düşündürmek o kadar kolay değil. Bu yüzden de tebrik ediyorum. Gayet hoşuma gitti. Gazap ve Şafak'la Gül ve Hançer sonraki retelling serimiz diyelim bunlara da. Bu iki kitapta aslında Binbir Gece Masalları'nın özellikle spesifik olarak Şehrazat'ın hikayesinin, gerçi bütün Binbir Gece Masalları'nı Şehrazat anlatmıyor muydu? Hikaye gibi. Neyse, bilmiyorum. Şu an kafam çok karışık. Çünkü hala satın aldığım Binbir Gece Masalları kitabını okumadım. Bu yüzden bu durum büyük ihtimal ama neyse. Yani Şehrazat'ın işte hikayesinin retelling'i. Baş karakterimiz Şehrazat, Enemies to Lovers. Bir tane işte halifemiz var. Halit'ti sanırım ismi. Halit her gün bir kadını öldürüyor ve her gün de o kadını öldürtüyor. Şehrazat'ın en yakın arkadaşıydı önceki gelinlerden bir tanesi. Şehrazat da onun intikamını almak için, çünkü öldü, Halid'i öldürmek için saraya giriyor ve Halid'e hikayeler anlatıyor. Yaşamını garanti altına almak için, yani bir sonraki geceyi görebilmek için. Yani bence güzeldi, okuması keyifliydi. Daha güzel olabilir miydi? Şu anda düşünecek olursam olurdu. Çünkü Çöllerin Asisi'ni de okudum. Bir tık hani bunun konseptine benzer bir seriydi ve o mükemmeldi bence. Bunu onu söyleyemem ama keyifli ve güzel bir kitaptı. Bu Arap mitolojisidir, Orta Doğu mitolojisidir vesaire, onlarla ilgili daha çok şey öğrenmek istiyorsanız veya böyle şeyler okumayı seviyorsanız kesinlikle ve kesinlikle önereceğim iki kitap yani. Sonrasında Son Söz Aşkın var. Bu kitap aslında tam olarak bir retelling sayılmaz ama bana çok fazla Cinderella retelling'i hissi verdi. O yüzden de hani bu videoya dahil ettim. Bu zaten Bridgerton serisinin üçüncü kitabı galiba. Evet, üçüncü kitabı Benedict'in kitabı. Ki ben bu sezon için de çok heyecanlıyım. Çünkü bu benim favori kitaplarımdan biri. Bir Benedict'in kitabı, bir de Colin'in kitabı. O iki kitap benim gerçekten favorim bu serideki. Sophie diye bir karakterimiz var. Sophie bir piç, bir lordun piçi. Bu yüzden de hani hayat onun için kolay olmamış. Üvey annesi ve iki tane üvey kız kardeşiyle aynı evde yaşıyor. Daha ne kadar Cinderella olabilirsin? Ve bir maskeli balo gibi bir şey düzenleniyor. Sophie ilk defa oraya katılmak istiyor. Orada da Benedict'le tanışıyorlar. Bu şekilde başlıyor kitabımız. Ama hani maskeli olduğu için Benedict orada onun yüzünü görmedi. Bundan sonra tabii yolları ayrılıyor. Benedict hep o maskeli baloda tanıştığı kızı düşlüyor. Sophie de Benedict'i tam olarak unutamıyor hiçbir zaman.
Ve yolları yeniden kesişiyor ama yolları yeniden kesiştiğinde Benedict onu tanımıyor. Bu şekilde yani çok bahsetmeyeyim başka bir şeyden. Yani öneriyorum kesinlikle. Ben zaten Bridgerton serisini veya tarihi romantik kurguları çok seviyorum. Hazır Sonsuz Aşkından bahsetmişken bir de Maskeli Balo diye bir kitabımız daha var. Ondan da bahsedeyim. O elimde yok şu anda. Brenda Joyce'un kitabı. Gene tarihi romantik kurgu olan bir kitap. Gene bir tık bence Cinderella'nın hikayesine benziyor. Hani üvey kardeş vesaire durumları yok. Bu Sonsuz Aşkına bir tık benziyor. Böyle ezik bir kızımız vardı. Yani kendi ezik olarak gören ve böyle kız kurusu gibi davranılan. O kızımızın işte o dönemin en ünlü ailelerinden biri olan The Warren ailesindeki bir karakterle olan romantik hani durumunu anlatıyordu. Ki Brenda Joyce'un o serisini de tekrar okuyacağım. The Warren serisiydi galiba. Çünkü onu da çok beğeniyorum. Böyle bir kitap da hani onu da öneriyorum. Hatta direkt o seriyi öneriyorum ama hepsi retelling değil kitapların. Sonrasında Ters Yüz var. Ters Yüz bir güzel ve çirkin retelling'i ama böyle bir hani günümüz güzel ve çirkin retelling'i olduğu için bir tık daha farklı doğal olarak. Ambrose diye bir karakterimiz var. Bu karakter böyle kasabanın gözdesi hani olarak bilinen bir karakter. Fern de daha sıradan bir kızdı diye hatırlıyorum. Bu arada ben bu kitabı okuyalı çok oldu. Hatta bu kitapla ilgili şöyle bir hikayem var. Ben bu kitabı onuncu sınıftayken mi dokuzuncu sınıftayken mi ne coğrafya hocama vermiştim hani okusun diye. Sonra o bana hiç geri vermedi <laughs> o kitabı. Ve ben de bir arkadaşım hani okursun beğenirsin diye aldırmıştım bunu. Melis'e aldırmıştım. Sonra Melis de bunu okumadı ama beğenmeyeceğini düşündü kitabı aldıktan sonra. Sonra dedim ki bana ver o zaman, benimkini zaten coğrafyacımız çökmüştü dedim. O da tam senin olsun dedi ve bu kitap benim oldu. Böyle bir hikayesi var ve ben bunu yeniden okuyayım bak. Çünkü çok bir şey hatırlamıyorum. Sadece hani ben bu kitabı sırf şeyden satın aldım. Bu herhalde ya benim ilk okuduğum retelling bu. Ay Günlükleri serisi değil. Çünkü arkasında modern çağın güzel ve çirkini yazıyordu. Ve ben bu kitabı sırf o yüzden aldım. Kapağında da zaten bir erkek vardı. Bunun o ilk çıkan kapağında, sonra yeni basımlarda kapağı değiştirmişlerdi. Öyle yani. Güzel bir kitap. Yani konusundan çok bahsedemedim ama beğendiğimi hatırlıyorum. Sonrasında Rogue Princess var. Ben bunu okumadım. Okumadığım için de çok bir şey söyleyemeyeceğim hakkında ama bir tık Ay Günlüklerine benzer. Uzay açısından benzer bu arada. Yoksa başka şeylere çok benzemiyor bildiğim kadarıyla. Kapağı çok hoşuma gitti. Bakar mısınız yani? Çok hoş gözükmüyor mu? Kapağı gerçekten çok hoşuma gitti. Ya bunu okuduktan sonra illaki bir yorumunu çekerim ama bu videoda da hani bahsedeyim dedim. Çünkü sanırım Pandora'da var şu anda. Belki ben bu videoyu atana kadar gitmiştir bilmiyorum ama hani eğer satın almak istiyorsanız da Pandora'dan satın alabilirsiniz bu kitabı. Yine günümüzde geçen bir retelling serisi olarak şöyle bunu gösteriyorum. Bunun adı neydi ya? Fuarda bir gün müydü neydi? Öyle bir şeydi sanırım bu serinin adı. Geekerella, Prenses ve Hayranı ve Kitap Kurdu ve Çirkin. Şu iki kitabın zaten ben yorumunu çektim. Yani bunların videolarını kanalımda bulabilirsiniz. Kartları da koyarım eğer izlemek isterseniz. Bunda da bir ayında, Nisan ayında okuduklarım videosunda sanırım bahsetmiştim bu kitaptan da. Bu güzel ve çirkin retelling'i. Yani fena değildi. Bu arada bu seriyi uygun okumanız lazım. Yani öyle kafanıza göre dağınık okursanız hiçbir şey anlamazsınız. Anlarsınız da hani böyle okuyun. <laughs> Geekerella zaten Cinderella retelling'i ve benim okuduğum en iyi Cinderella retelling'i bu olabilir yani. Gerçekten çok beğenmiştim ve çok bağlanmıştım. Çünkü kendimden çok fazla şey bulduğum bir kitaptı. Zaten dediğim gibi yorumunu çektim. İzleyebilirsiniz. Prenses ve Hayranı da şey yazmıştı bir yorumlara. Barbie Prenses ve Yoksul Terzi Kızına benziyor biraz yazmıştı. Çünkü yer değiştiriyorlardı kitapta. Prenses ve Yoksul Terzi Kızı'nın büyük ihtimal orijinal bir hikayesi var. Adı bu şekilde onun ama ben onu duymamıştım. Ama zaten bu yer değiştirme olayı yapılıyor yani. Gayet güzeldi.
Hani şöyle gösteriyorum. Çok da beğenmiştim. Yani bu kadar sanırım. Elimdeki bütün retelling olan kitaplardan bahsettim diye düşünüyorum. Böyle bir videoydu. Siz dediğim gibi önerilerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Videoda bahsettiğim kitaplarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bunları da yorumlara yazmayı unutmayın. Açıklama kısmında Instagram hesabım var. İrem of the Wildfire. Oradan beni takip edebilirsiniz. Kitaplarla ilgili konuşmak istiyorsanız bana mesaj atabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni verin. Unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone olmayı da unutmayın. Çünkü sık sık böyle videolar atıyorum. Haftada iki kere çarşamba ve pazar günleri saat beşte. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.